Listeliyoruz'dan herkese merhaba, ben Zeycan. Yemek deyip geçmeyin ve konsept restoranlara gitmeden yemek yedim demeyin. İşte sizler için bugün de dünyanın en iyi 10 konsept restoranı ve barını listeliyoruz. Eğer yükseklik korkunuz varsa hiç merak etmeyin. Yenebilmek için bir alternatif sunuyoruz. Dinner in the Sky, dünyanın farklı noktalarına kurularak farklı bir deneyim yaşatıyor. Asılı olarak duran bir platform üzerinde yemek yiyeceğinizi düşünürseniz zaten korku morku kalmaz. İzlanda'da yer alan ve kutup ışık oyunlarına tanık olacağınız bir yer Northern Lights Bar. Ancak biliyorsunuz ki senenin her zamanı bu oyunları görmek mümkün değil. Gitmeden önce takvime bakmanız gerekiyor. Mucit Thomas Edison'dan yola çıkılarak hazırlanan barda kendinizi her an elektrik yiyecek gibi hissedebilirsiniz. Merak etmeyin, sizi hep koruyor olacaklar. Japonya'da yer alan Mahika Mano size sandalyeden çok daha fazlasını vaat ediyor. Hamaklarda yemek yiyip hamaklarda içeceğinizi içiyorsunuz. Uykunuz gelirse çaktırmadan arada kestirebilirsiniz. Şehrin kalabalığında ve ağaçsızlığında kuracak hamak bulamayanlara dev bir hizmet sunuyor. 100 yıllık baobab ağaçları arasında yemek yemek istiyorsanız The Sunland Pub Güney Afrika'da sizi bekliyor. Hem Güney Afrika'yı gezmek için de kendinize bir bahane yaratmış olursunuz. Keyifle yemeğinizi yiyip bir de üzerine 100 yıllık ağaçların keyfini çıkarırsınız. Taverna maymunlarının çalıştığı ve kendinizi garip hissettiğiniz bir restoran. Maymunların yiyecek içecek servisi yaptığı restoranda hesabı da onlar götürüyor getiriyor. Ancak merak etmeyin, tatlı maymunlara hemen alışıyorsunuz. Singapur'da bulunan ve dünyanın en garip restoranları arasında yer alan The Clinic tamamen klinik konseptinde hazırlanmış. Serumlardan içilen içecekler, şırıngalardan çıkan ketçaplar ve tabii ki tekerlekli sandalye şeklinde tasarlanmış sandalyeler. Hasta mı olsak nedir? Yeni Zelanda'da çekilen Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit'in en önemli noktası olan bir yer var. Green Dragon Pub. Tamamen Hobbit konseptiyle hazırlanmış bir mekan. İçine girip çıkmak istemeyeceğiniz, çıkmak isteseniz de boyunuz uzunsa kafanızı kirişe çarpacağınız tatlı bir yer. Kendinizi hapishanede hissetmek istiyorsanız Japonya'daki Alcatraz ER tam size göre. Alcatraz hapishanesinden ilham alınarak hazırlanmış Alcatraz ER'ın tutkunu olan bir kitlesi bile varmış. Deneyin deriz. Londra'da yer alan The Ice Bar, annelerimizin gitmemize çok kızacağı türden bir bar. Tamamen buzlardan oluşan barda bardaklar da tabii ki buzdan. Gitmeden önce kat kat giyinmeniz gereken barda ağzınızdan çıkan nefes soğuktan yoğun bir buhar olarak çıkıyor. Benim tercihimi merak ediyorsanız eğer aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz ve ben de kendiminkini size cevap olarak verebilirim. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmuyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.